Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Yanımda Emre abi var. Size çok güzel bir videoyla geldik arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Abi şimdi bu videoda oyunda çoğu bilinmeyen şeyden bahsedeceğiz. Tabi tecrübeli, uzun süredir oynayan arkadaşlar vardır. Çoğu şeyi biliyor olabilirler. Belki onların da bilmediği ekstra şeyler vardır. Ama çoğu kişinin bilmediğinden emin olduğum, yani en azından oyunun yüzde doksan beşi bunu bilmiyordur. Bir tane etkinliğimiz var. O etkinlikte çok rahat bir şekilde hiçbir şey yapmadan abi birinci olabiliyorsunuz. Bunun taktiğini bir iki arkadaşla konuştuk ve bize söylediler. Bunu e, videonun en sonunda söyleyelim abi. O zamana kadar genel olarak bilinmeyen şeyleri söyleriz. Sonra da yeni taktiğimizi anlatır ve açıklarız arkadaşlara. Ne diyorsun?
Ee, olur, ben de bilmiyordum bu arada. Ben de yeni öğrendim.
Nasıl bilgi abi?
İyi bir bilgiymiş ama.
Çok iyi değil mi?
Mükemmel bir bilgi.
Evet.
Evet.
Ya bayağı bir paket alır gibi, kaç bin liralık bilmiyorum ama bayağı bedavadan bir sürü şey alıyorsunuz arkadaşlar. Onu size çok net söyleyeyim.
Evet. Sağ olun.
Ve bunu çok fazla kişi uygulayacak. İlk uygulayan niye siz olmayasınız? O yüzden bunun da şeyi olarak, karşılığı olarak bir beğeni ve yorumu çok görmezseniz sevinirim. Ve hızlıca başlayalım abi, arkadaşları bekletmeden.
Tabii ki başlayalım.
Evet, ilk maddemiz şu. Kahramanların saldırı ve savunma çalışma yolu. Tamam. Şimdi oyuna başladığımız arkadaşlar bir kahramana baktığımız zaman şöyle bir şey oluyor. Şu kahramana giriyoruz. Yeteneklerine bakıyoruz. İşte yeteneklerini okuyoruz. Saldırı ya da savunma olduğunu bu şekilde anlamaya çalışıyoruz ama aslında bu şekilde anlamıyoruz arkadaşlar. Donanıma geliyoruz. Özel silah donanımı var. Burada en aşağıda yazıyor arkadaşlar. Seferberlik Birliği sağlığını arttırır. Yani saldırırken sağlık arttırıyormuş. Yani bu bir saldırı kahramanı olarak görebiliriz. Aynı şekilde Alonso, diğer kahramanlar, bu şekilde buna karar veriyoruz arkadaşlar. Bir kahramanın saldırımı ve savunma olduğunu. Ee, seferberlik lideri olduğunuz zaman arkadaşlar bu özel silahlar çalışır saldırırken. Ama seferberlik lideri olmanıza gerek olmadan da savunma tarafı çalışır. Cümleyi biraz karışık kurdum abi. Biraz basitleştireyim mi?
Tabii ki daha mantıklı oldu.
Tamam. Line'dan örnek vereyim. Arkadaşlar şimdi e, bireysel olarak diyelim ki sizin şehrinizi savunuyorsunuz ve şehir savunmanızda line var. Burada benimki seviye iki olmuş mesela. Birisi benim şehrime saldırdığında arkadaşlar e, ben buradan savunmadayken yüzde yedi buçuk öldürücülük alacağım. Bunu savaş raporunda çok rahat görürsünüz. Ama örnek veriyorum.
Demek ki Line, burada da şu sonuç çıkıyor. Line savunma kahramanı.
Kesinlikle. Ama diyelim ki öz, şey bana da rakibimiz arkadaşlar Alonso ile saldırıyor. Alonso ne yapıyormuş? Saldırırken ekibe yüzde on beş öldürücülük veriyormuş ama bana bireysel saldırı yapan kişi bu saldırı bonusundan faydalanamıyor. Çünkü savunmanın avantajı var arkadaşlar.
Umarım açıklayıcı olmuştur. Kafanızı karıştırdıysam, biraz detaylı ve karışık anlattıysam lütfen yorumlara yazın. Size tarif etmeye çalışayım. İkinci bir şey, savunmadan gittik.
Gayet açık.
Çoğu oyuncu arkadaşlar şunu bilmiyor. En azından oyunun ilk dökümhane savaşı gelene kadar. Buradaki barikata siz kahramanlarınızı koyarsanız bu kahramanlar sizin şehrinize savunma, e, saldırı geldiğinde savunma yapar. Ve bu kahramanlar buradan çıkmasın istiyorsanız şuraya bir tik geldi. Bunu onaylarsanız e, bu şey yapar işte. Garnizondaki kahramanları bir yere yollayamazsınız. Mesela hayvan avı, cartçut falan filan. O yüzden ya bunu işaretleyin ya da burayı unutmayın arkadaşlar ki saçma sapan kahramanlarla savunmak zorunda kalmayın. Buraya dikkat edin yani. Ee, üçüncü maddeye geliyorum. Bireysel saldırı yaptığınızda sizin askerlerinizin arkadaşlar kayıplarınızın yüzde otuz beşi ölür.
Evet.
Rakiplerinizin e, askerleri yaralanır. Eğer revirleri dolduysa onların askerleri de ölmeye başlar değil mi Emre abi?
Ee, öyle ama şöyle bir şey var. Ee, savunmada olan tarafın askerleri görevlendirme ofisine gider.
Ha evet, revir doluysa evet.
Bunu bilerekten saldırı yapsınlar. Evet, bunu bilerekten saldırı yapsınlar.
Peki saldırı yapanın askerleri ne oluyor abi?
Direkt ölüyor.
Evet, direkt ölüyor.
<laughs> Ona herhangi bir görevlendirme yok. Onun görevi belli. Direkt mezara.
Direkt mezara. yüzde otuz beş direkt arkadaşlar ölüyor. Görevlendirmeye gitmiyor. Ama savunma yapanınki reviri dolduktan sonra görevlendirmeye gidiyor. Bunu bilerek birine saldırırsanız daha iyi olur. Ee, diğer maddemize gelelim. Bakalım şurada seferberlik var mıymış? Seferberliklere katılan ilk dört kahraman geçerli olur demişim. Şurada seferberlik açabilecek enerjim var mı? Yoksa hemen sizin için harcayayım arkadaşlar.
Enerjim yok gibi ama.
Enerjim yokmuş Emre abi. Hemen şuradan harcayalım. Şimdi arkadaşlar burada seferberlik açtığınızda hemen şuradan gösteriyorum. Sizin yolladığınız üç kahramanın tüm yetenekleri aktif olur. Daha doğrusu sağ taraftaki sefer yetenekleri aktif olur. Ee, ilk dört katılımcının da ilk kahramanı geçerli olur diye biliyoruz. Ama şu şekilde ilk dört kahramanda eğer düşük seviyeli bir kahraman varsa, yani yeteneği beş seviye olmayan bir kahraman varsa arkadaşlar, onun altındaki daha yüksek seviyeli kahraman onun yerine gelir. Ya bunu birkaç videoda göstermiştim. Hangi video olduğunu bilmiyorum ama bu da oyunda bilinmeyen çoğu şeyden bir tanesi arkadaşlar. Yani şuraya bir örnek düşerse göstereceğim ama bunu çok beklemeye de gerek yok. Bakalım. Ya örnek veriyorum. Şuraya ilk sıraya Jesse geldi beş yıldız. ikiye Jesse geldi beş yıldız. üçe Jesse geldi beş yıldız. Daha sonra şuraya Gina iki yıldız geldiğini düşünelim. Ama altına tekrar Jesse beş yıldız geldiğinde Gina iptal oluyor arkadaşlar. Altındaki Jesse aktif oluyor. Tamamen mantığı aslında bu. Ki şu an geldi ama muhtemelen benim eyaletim son seviyelerde olduğu için aynen her birinin yetenek seviyesi full arkadaşlar. Şöyle
O yüzden önce gireninkini alacak.
aynen öyle. Sergey, Ahmose miydi? Ahmose, Molly, Line. Sergey, Ahmose, Molly, Line.
Maşallah canım. Ha, otomatik katılıyorlar ama.
Aynen öyle. Tam olarak bu şekilde arkadaşlar.
Ee, bir bilgi daha arkadaşlar. Ben şu ana kadar oyunda e, hiç seviye şey yapmadım arkadaşlar. Tesis savaşı yapmadım. Bu bilgiyi bilmiyordum. Bir arkadaştan öğrendim ama kimden bunu hatırlayamadım. Kusura bakmasın o yüzden. Sev ha, seviye dört tesis savaşlarında askerler ölüyormuş abi.
Ben yaptım. Test savaşı çok yaptım zamanında.
üç iki birde yaralanıyormuş.
Bu
Ağır yaralı oluyormuş.
şöyle e, bir, iki, üçüncü seviye tesislerde e, savaşlarda ya da rally gelirse e, orada yaralanan askerler revire gidiyor. Ama dördüncü seviyede e, yaralananların yanında asker kaybı da oluyor. Ölüyor askerler, direkt ölüyor.
Evet. Direkt ölüyor. Evet. Ya bu bilgi önemli.
Evet,
Seviye dört tesis savaşlarına katılıyorsanız arkadaşlar askerlerinizin öleceğini göze alarak savaşın yani.
tabii ki.
Evet. <clears throat> Bir başka maddemiz daha abi. Keşke bunu deneseydim ya. Birbiriyle bağlantılıymış da neyse. Kutup dehşeti keserken arkadaşlar bir piyade gönderirseniz.
Niye sıkıntı yapıyorsun Çağrı? Lafını kesiyorum. Hiç sıkıntı yapma arkadaşlar için bir enerji daha harcayabilirsin bence.
Evet. <laughs> Harcayalım abi.
<laughs>
Doğru söylüyorsun. Ya şey diye dedim ben, arkadaşları bekletmeyeyim şimdi seferberlik süresini.
Hiç sorun değil ya. Uzun bir video olmayacak zaten. İzlerler bence.
Tamam.
Kahraman gönderebilirler. Kahramanda sıkıntı yok bu arada.
Tamam.
Kahraman olabilir. Sadece bir tane piyade olsa kafi.
Şöyle hemen düzeltelim. Tamam dedik.
Enerji alacaksın orada.
Buradan bir tane gönderdim. Herhalde bir tane göndermişimdir. Evet bakalım, bir tane gönderdim.
Evet. Şimdi arkadaşlara gerekli bilgi de verelim Çağrı.
Evet abi.
Niye böyle yaptığımızı bilsinler.
Lütfen abi sendeyiz.
Niye anlatıcı sensin, anlat. Hayır hayır asla.
<laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle.
Asla.
E, diyelim ki bir etkinlik var, hayvan kesme etkinliği. Seferberlik şey yaptığınızda zamanınız da çok fazla gitmesini istemiyorsunuz arkadaşlar. Bunu yolladığınızda önde piyade olduğu zaman o direkt ağır yaralı olarak revire gidiyor. O yüzden geri dönecek bir asker kalmadığı için geri dönüş süresini beklemek zorunda kalmıyorsunuz. Mesela bakın yukarıda aslında iyi bir örnek oldu. Yukarıda bir dakika otuz saniye falan bir geri dönüş süresini bekliyorum ve bir intikal sıram dolu oluyor. Ama bu saldırı yaptığımda arkadaşlar onu beklemeyeceğim. Direkt burası boşa düşecek. Tamamen mantığı bu. Peki Emre abi, mızrakçı ya da nişancı yollayamıyor muyuz bir tane?
Hayır, onlar yaralanmıyor. Çünkü gönderen e, ralliye katılanlar piyade attığı için onlar arkada kalıyor ve yaralanmıyor. O yüzden geri dönüyorlar.
O zaman sadece bir piyade değişiyor diyebiliriz.
E, tabii ki piyade önde olduğu için direkt yaralanıyor, revire gidiyor. Bir de mesela arkadaşlar şunu da diyebilir. Bu bizim ne işimize yarayacak? Yani geri dönüş süresinin önemi ne? Geri dönüş süresinin önemi şurada. E, S V S'lerde e, puan farkını en fazla kapatabildiğiniz veya açabildiğiniz kısım e, hayvan kesme etkinliği. Bu etkinlikte süre de çok önemli. Çünkü herkes enerji, şef enerjisini biriktiriyor orası için. E, daha hızlı, daha çok rally açmış oluyorsunuz.
Evet. Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Şimdi çok önemli bir bilgi daha var arkadaşlar. Bu da oyunda çoğu arkadaşın bilmediği bir şey. Arkadaşlar eğer düşük yatırımla oynayan bir oyuncuysanız şeflerin salonu, S V S hazırlık aşaması ya da buz alanı kralı gibi etkinliklerde yarışmamanız gerekiyor. Yani bu çok net bir şey. Ya çünkü kazanamazsınız ve harcadığınız parçalar boşa gider. Bunu size çok net bir şekilde söyleyelim arkadaşlar. Bu arada ben bunu söylerken lütfen siz de sol üstteki ekrana bakın. otuz dokuz saniyemiz kaldı. Bu konuyla alakalı söylemek istediğim bir şey var mı Emre abi?
Yok, mantıklı olan o zaten. Ee, şimdi e, o tarz etkinliklerde zaten ister istemez sunucularda e, illa balina olmasına gerek yok. Arkadaşlar e, yatırımcıyı sadece balina olarak görüyorlar ama bir yunus, bir köpek balığı dahi olsa e, yine o etkinliği sizden çok daha rahat kazanabiliyor.
Kesinlikle.
Birikimleri de boşa gitmiş oluyor falan.
Evet. on saniyemiz kaldı arkadaşlar. Şunu da bekleyelim. Bir sonraki maddeye öyle geçeyim. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır ve geri döndü arkadaşlar. Geri dönüş süresi olmadı.
Bak,
Bu bilgi için de tekrardan teşekkürler.
bu çok iyi oldu.
Evet. Bir sonraki bilgiye geliyorum. Son iki bilgiyi de verdikten sonra arkadaşlar o büyük taktiği vereceğim. Etkinlikle alakalı. Kimsenin bilmediğini düşündüğüm etkinliği. Ee, arenaya girdiğinizde arkadaşlar gece üçte yapın diyoruz. Hani gece üçten hemen önce yapın diyoruz ki başkalarının size vurma fırsatı olmasın. Puanınız düşmesin, daha yüksek sıralarda yapın. Ben size buradan gösteremeyeceğim bunun taktiğini. Çoğu oyuncu artık biliyor zaten. Günlük mücadele hakkım yok. Şuradan göstereyim. Burada arkadaşlar savaşa katılıyorsunuz. Geri çık diyorsunuz. Savaş kim kazanıyorsa direkt savaş bitmiş oluyor. Yani şu şekilde yani. Mesela keşfet diyorsunuz. Savaş diyorsunuz arkadaşlar arenada. Ya buna basıp geri çekil dediğinizde direkt savaşı eğer siz kazandıysanız win, kaybetsiniz de lose olarak çıkıyor. Buradan da zamandan tasarruf etmiş oluyoruz.
Evet.
Hızlı hızlı arena haklarınızı böyle kullanabilirsiniz.
Evet, ama arkadaşlara şunu da söyleyelim. Keşifte çalışmıyor arkadaşlar. Sadece arenada. Unutmayın bunu.
Evet abi, bu arada şeyde de çalışmıyor arkadaşlar. Fener'de de çalışmıyor. Ya çünkü şu Fener'deki evet şunları yapmak sinir bozucu olabiliyor bazen, beklemek.
Evet, sadece arena.
Sadece arenada çalışıyor ve bizim de arenada işimizde yarıyor zaten.
Evet, evet.
Evet, bu bilgiyi Emre abi sen bana vermiştin. O yüzden şimdiden teşekkürler. Ee, bir eyaletin başkanı eğer sizi hapse atıp ceza verirse o cezayı kaldırana kadar başka eyalete transfer olamıyormuşsunuz arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle göstereyim. Ceza dediğim kısım da şu.
Atamalarda mıydı? Evet, suçlu kısmında burada herhangi bir tanesini atarsa başka eyalete transfer olamıyorsunuz. Bunu kaldırması gerekiyor arkadaşlar.
Ee, Ben de bu bilgiyi bir arkadaştan almıştım. Yani kendi keşfettiğim bir şey değildi. Ondan sonra sağlamasını da zaten e, yaptık. E, bir abimiz vardı. Kim olduğunu hatırlamıyorum. Yayındaydık. O çok önceden biliyormuş bunu. E, biz yeni öğrendik ama.
Evet. Ya bu arada hep söylediğimiz gibi aslında abi burada birbirimize bir şeyler katarak, birbirimizden bir şeyler öğrenerek ilerliyoruz. Şu ana kadar da pardon abi.
Sorun değil.
Ha, özür dilerim bu arada arkadaşlar. Ee, canlı yayından sonra bu evet evet canlı yayından sonra bu videoyu çekiyorum.
İyisin değil mi?
O yüzden abi canlı yayında iki saat konuş. Üstüne gel tekrar videoda konuş. Biraz artık <laughs> yorulmaya başladım herhalde.
Senin için çok yorucu oluyor tabii, normal. Çok yorucu.
Evet evet.
Çok yorulduğunu da görüyorum zaten.
O yüzden evet. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Tekrar devam edeyim. Bunu kötü niyetli de kullanabilirler. Yine bilgi bilgidir arkadaşlar. Bir şey biliyorsak biz de birbirimizle paylaşıp hep birlikte öğrenerek kanalda ilerliyoruz. Şu ana kadar bize birçok şey öğreten abimiz, arkadaşımız, kardeşimiz olmuştur. Her birine tek tek buradan teşekkür ediyorum. Şimdi son şeye gelelim abi.
Katılıyorum.
Gizli kanalın taktiğine gelelim. Arkadaşlar ittifak hesaplaşmasındaki şu ödülleri biliyorsunuz. Ya direkt taktiği söyleyeyim. Gidin arkadaşlar, ittifak hesaplaşması başlamadan zaten şurada takvime düşüyor ya. Gelecek falan diye. Etkinlik gelmeden beş on dakika önce gidin farm ittifakınıza geçin arkadaşlar. Kimse aktif bir şekilde oynamadığı için. Şuradaki günlük görevleri yapsanız bile birinci oluyorsunuz. Ve şuradaki haftalık etkinlik bittiğinde otuz k elmas, beş tane ada borusu, işte ateş kristali, on mitik ve artı hızlandırmalara sahip oluyorsunuz.
Çok güzel bir taktik ama. Mükemmel ötesi hem de.
Yani kesinlikle abi hiçbir şey harcamadan neredeyse sadece şuradaki günlük şeyleri harcayarak ya da belki minimum çok daha az şey harcayarak dümdüz ya bedavadan bunlara sahip olmuş olacaksınız. Bence gerçekten çok çok iyi.
Katılıyorum. Yani yani iyiden de öte bence Çağrı bu.
Kesinlikle.
İyiden de öte
Kanaldaki en iyi taktiklerden biri diyebilir miyiz abi?
diyebiliriz. İlk ikiyi zorlar.
Aynen.
İlk ikiyi zorlar.
Aynen öyle. Ya bir de şöyle bir şey var abi şimdi <laughs> şu, şu etkinlik geldiğinde muhtemelen ittifakta oyuncu kalmayacak, onu söyleyeyim sana bu videodan sonra.
Ee, şimdi bir de o kısmı var. Şöyle yapabilirler. Anlaşmalı yapabilirler bunu.
Yani anlaşmalı yaparlar. Birkaç tane ittifak. Ha bu arada bununla alakalı birkaç detay vereceğim arkadaşlar. Ee, ilk başta dikkat etmeniz gereken şey şu. Etkinlik başlamadan önce bu ittifakta olmanız gerekiyor. Ee, ikinci dikkat etmeniz gereken şey o ittifak ilk yirmi sıradaki ittifaklarda olmak zorunda. yirmi birinci sıradaki ittifaka giderseniz bu etkinlik olmayacak bir anda. Hani ne olduğunu anlayamayabilirsiniz. Ee, bunu şey yapan arkadaşım var. Neydi onun adı?
Bunu giriyor, günlük görevleri yapıyor abi. Çıkıyor, ana ittifaka gidiyor. Oradaki her zamanki şeylerini yapıyor, tamamlıyor. Sonra ikinci gün tekrar buraya geliyor. Buradaki şeyleri tamamlayıp sıralamaya giriyor. Sonra tekrar giriyor. Ama bu etkinlik bitmeden önce bu etkinlikte şeyi bitirmeniz gerekiyor. Ödülleri tamamlamanız gerekiyor. Daha doğrusu bu etkinlikte olmanız gerekiyor. Ya ben bunu bir sonrakinde deneyeceğim ama muhtemelen dört gün boyunca, beş gün boyunca artık etkinlik boyunca full bu ittifakta kalacağım. Hani bir riske etmeden deneyeceğim. Ama deneyen ve yapan arkadaşlarımız var. Bana da bu taktiği Sümeyye ve Musab söyledi. İkisine de buradan gerçekten çok teşekkür ederim. Çok güzel bir taktik abi.
Yani ben de teşekkür ediyorum. Çok güzel bir taktik.
Evet.
Ve herkesin işine de yarayacaktır.
Kesinlikle. Evet, Sümeyye ve Musab'a da tekrardan teşekkürler. Benim söyleyebileceğim başka bir şey kalmadı. İzleyen herkese teşekkürler abi.
Şöyle,
Buyur abi.
e, yeni taktiklerde görüşmek üzere diyeceğiz arkadaşlara.
Kesinlikle.
İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Sana da teşekkür ederim bu bilgiler için Çağrı.
Ben de teşekkür ederim abi. Çok sağ ol desteklerin için.
Ne demek?
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Lütfen e, Discord kapalı bu aralar. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Canlı yayınlarda ve yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.